Evet, selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Homatics TV Box cihazına hard format fabrika ayarı nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Menüler kısmında fabrika ayarları bölümü var ama burada bazen yüklediğimiz uygulamaların tamamını, uygulama kalıntılarını silemiyor ya da cihazınız bir hata verdi. Komut edemiyorsunuz. Bu şekildeki yöntemle de cihazınızı tekrardan aldığınız yönteme çevirebilirsiniz. Öncelikle cihazımız zaten Android arkadaşlar. Android olan çoğu TV Box'larda bu yöntemleri deneyebilirsiniz. Menüleri biraz farklı olabilir ama bunu detaylı kendiniz araştırırsınız. Şimdi burada bilmemiz ya da yapmamız gereken şurada ön tarafında zaten şöyle yakınlaştırayım. Burada bir USB girişi var arkadaşlar. Bir de alt tarafında fabrika ayarı diye bir switch var. Buraya bir tane toplu iğne kullanıyorsunuz. Kürdan buraya sığmadı ama ince bir şey varsa onu da kullanırsınız. Buraya bir yöntem var. Onu yapacağız. Şimdi onu hemen size anlatmaya başlayayım. Öncelikle HDMI kablosunu takıyoruz. Enerjiyi vermiyoruz. Enerjiyi vermeden önce iğnemizi aldık. Şuradaki reset butonuna basıyoruz. İçinde zaten bir switch var. Hissediyorsunuz switch'e bastığınızı. Ona basarken buradan da enerjiyi veriyoruz ve basılı tutuyoruz. Evet, ekran bu şekilde oldu şu anda. Herhangi bir Homatics logosu ya da Android logosu çıkmadı. Tekrardan basın diyor. Recovery moda geçmek için ne yapıyoruz buradan? Switch kısmını tekrardan basıyoruz. Bir kere daha bastıktan sonra şöyle ekranda Recovery Mode bölümüne geçiyoruz. Bekleyinize bir simge çıktı. Şimdi burada yapmanız gereken bir iki işlem var. Onu da size hemen anlatacağım. Recovery moda geçtik. Yalnız TV Box cihazımızın kumandası şu anda devre dışı kaldı. Kumandayı şu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tepki vermiyor. Bunu şu şekilde aşabiliyorsunuz. Bir tane mouse arkadaşlar, mouse kullanacaksınız. Kablosuz bir mouse bu. USB girişine dongle'ı bağlıyorum. Mouse'u bağladıktan sonra bu şekilde harekete geçiyor. Çok hassas bir ayar var. Mouse'u bir tık kımıldattığım zaman 2-3 aşama birden gidiyor. Neyse, şimdi burada yapmanız gereken arkadaşlar 3 tane yer var. Burada Wipe Data'yı seçiyorsunuz. Buradaki Wipe Data'yı seçip Enter yaptığınız zaman Reset diyorsunuz ve buradaki daha önce yüklediğiniz ön bellekte bulunan uygulama kalıntılarını hepsini siliyor. Ben şu an sıfırlamayacağım. Cancel diyorum, ben geri çekiyorum. Wipe Data yapıyorsunuz. Wipe Change yapıyorsunuz. Wipe Change'e de bu şekilde giriyorsunuz. Şöyle Wipe Change seçelim. Burada da Yes derseniz yine aynı şekilde kalıntıları temizliyor. Yüklenen uygulamaların tamamını siliyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bütün kalıntıları, yüklemiş olduğunuz uygulamalar, daha sonraki yüklediğiniz uygulama kalıntıları hepsini silmiş oluyorsunuz. Bittikten sonra tekrardan Reboot System diyorsunuz ya da kapatabilirsiniz. Ben şöyle şu şekilde size göstereyim.
Reboot System diyorum. Ve burada Android cihazınızı yeni almışsınız gibi ilk baştan tekrardan kurulum yapacaksınız. Ve cihazınızı en baştan yeniden kullanmaya başlayacaksınız. Uygulama işinize gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni uygulama videolarından haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.